Merhaba millet, ben Altuğ ve FTB StoneBlock 3 mod paketi serimize hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisiniz, umarım hepinizin keyifleri yerindedir. Bugün yine yeni ve yeniden ilk göz ağrım, ilk serim olan FTB StoneBlock 3'e tekrardan başlıyoruz. Bu sefer macerayı sonlandırana kadar bu seriyi de birlikte olacağız efendim. Evet. Bu kanalı açtığımdan beri, hatta kanalın ilk serisi kendisi aynı zamanda, bu kanalı açtığımdan beri yaklaşık 8-9 ay bir süreçte en çok yani bütün seriler arasında en çok bana sorulan seri FTB StoneBlock 3'tü. Aslında save'e devam etmeyi düşündüm. Save zaten elimde mevcuttu. Saklıyordum. Tek kaybetmediğim save'den, nadir save'den bir tanesi hatta. Ancak hani o zaman yaptığım, bu kanalı açtığım zaman yaptığım save konusunda, oyun oynanış konusunda şu anda yapmayacağım çok fazla şey var. Dedim ki o yüzden bir fresh bir start olsun ve tekrardan maceraya bir başlayalım ve sonlandıralım efendim. Şimdi gelelim, şöyle bir portalımız vardı hatırlarsanız ki bu portalımızdan tekrar içeri gelelim. Ben zaten bir dünya oluşturmuştum. Şöyle girelim. Direkt bizi yüksek ihtimalle dünyamıza atacak. Aynen ve yine taşların arasına tekrardan geldik. Vallahi geldik. Şimdi burada bir görev kitapçığımız var. Burada bize diyor ki FTB StoneBlock 3'e hoş geldin diyor. Burada başlangıç ve bilgiler kısmı var. Bu dünya, bu mod paketi tamamıyla bir yeraltı dünyasında herhangi bir yüzey yok diyor. Spawn noktasından, spawn point'ten yani ileriye doğru ilerlediğiniz zaman dungeonlar yani zindanlar, mağaralar ve Nether ve en sonunda da End kısmına ulaşacaksınız diyor. Daha sonrasında burada nasıl başlamamız gerektiğini söylüyor. Pap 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 pap. Daha sonra burada special eventlerimiz vesaire falan var diyor. Tamam. Şimdi getting start kısmından yani başlangıç kısmından başlayalım. Taş kazarak diyor. Tabii ki de elimizle kazacağız. Bu şekilde pebble'lar elde ediyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bu pebble'ları birleştirerek de alet, normal taş elde ediyoruz. Ve o taşları da kullanarak da alet edevatlarımızı tabii ki de yapacağız. Şimdilik şöyle biraz daha biraz kazalım. Direkt hani sürekli kazmakla uğraşmıyorum. Direkt en başındayken birazcık şey yapalım. Onun için unuttum. Ben pakete baktığımda aylar aylar sonra unuttum, çok fazla detayı vardı. Onları şimdi tekrardan Birlikte hep beraber göreceğiz. Uzun soluklu bir macera, uzun soluklu bir yeni sezon diyeyim YouTube içinde. Her gün videolar gelmeye devam edecek. Bir sıkıntı, bir aksilik olmasa. Şimdi bu şekilde de taşlarımızı elde ettik. Böyle koyarak direkt crafting table'ımızı, yani taş crafting table'ımızı artık yapabiliyoruz. Şöyle ödülümüzü alalım. Ne verdi? Pipe wrench verdi. Okey. Daha düzgün bir şey verebilirdi. Improved pipe upgrade verdi. Pipe'lardan gitmeye devam ediyoruz. Olsun. Tamam. Şimdi biraz daha bir kazmamız lazım. Tamam. Şuradan şunları toplayalım. Tabii ki elinizin boş olması gerekiyor bu taşları kazarken. Şöyle ve şöyle. Şuradan da biraz şey yapalım. Az veriyor ama zaten artık cobblestone kazma yaptığımız zaman, yani taş kazma yaptığımız zaman zaten Pebble'la artık bir işimiz kalmayacak. Sadece oyunun başlangıç kısmında, mod paketin açılış kısmında kullanıyoruz. Şöyle son olarak da şunu da kazalım. 24 olsun diyecektim. Tam 24 oldu. Şimdi gelelim. Bakalım görevlerimize hammer yapmamızı istiyor. Herhangi bir hammer, tabii ki bir stone'u yapacağız. Şimdi şu şekilde bir stick yapalım. Ve hammer'ımızı elde ettik. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi artık bunları bu şekilde direkt cobblestone olarak elde etmeye başladık. Tamam. Şimdi burada tamam, crook yapmamızı istiyor. Crook'u da şeyde kullanacağız. Neden ona? Ağaç kazarken kullanacağız. Şimdi gelelim. Bize şimdi şu 3 tane cobblestone koyalım. Bunları en başında Call for luggage kısmına bir şey yapsak ne yapalım? Ü yapalım. Ü'yü kullanmayız. Bize Vein Miner lazım. Bu şekilde hammer'dan taşı geçirdiğimiz zaman gravel ve gravel'dan da yine hammer'la geçirdiğimiz zaman bizlere toprak veriyor. Bu topraklara da yine crook'la kırarak görmüş olduğunuz gibi sapling elde ediyoruz. Ancak bize şu anda lazım olan bir sapling elde etmedik. O taraftan bir tık kötü. O yüzden şöyle biraz daha bir cobblestone kazarak devam etmek istiyorum.
Şöyle 6, 7, 8 olsun. Okey. Ve 6 tanesini kazalım. Yüksek ihtimalle hani bir şey çıkarsa, meşe çıkarsa başlangıç için bizim çok işimizi görür. Şöyle hammer'ı değil, kurukla düştü mü? Ulan düşmedi anasını satayım. Yok düşmüş lan, ben niye görmedim? 2 tane burada varmış. Tamam, pardon. Tamam, hemen şurada bir toprak elde edelim ve tam merkez noktamızdan toprağı koyarak ve meşeyi de koyarak şöyle bir büyütelim. Evet, tabi şeyle yaptığımız zaman olmuyor. O yüzden hammer'la bunu kazacağım. Şöyle biraz toplayalım. Okey. İlk odunlarımızı da başarılı bir şekilde elde etmeye başlamış olduk. Ödüllerimizi toplayalım. Güzel. Bize bir şey verdi. Paksel verdi ama gold verdi. Oh, bayağı da bir seed verdi. Okey, şimdi gravel'dan şey yaptığımız zaman compress veriyor. Sand'den şey veriyor. Topraktan compress toprak veriyor. Konuşamadım. Daha sonrasında toprağı da yine hammer'dan geçirdiğiniz zaman kum elde ediyorsunuz. Kumu da en son bir daha geçiriyorsunuz ve en son dust kısmına, yani toz kısmına artık ulaşmış oluyorsunuz. Elek elek geçire geçire. Şimdi meşe odunumuzu alalım. Daha sonra Tinker'a geçme kısmı var. Oradan değil, ilk başta biz direkt burada millstone yapacağız. Hemen onu da bu şekilde koyalım. Bize bir andesit lazım. Değil mi? Yani andesit dışında herhangi bir şey kullanabiliyor muyum? Kullanamıyorum. Şu F3B değil, F3H'yi bir açalım. Yok, sadece burada herhangi bir şey kabul ediyorum diyor da. Tamam, şimdi bize andesit lazım. Andesit kısmına geldiğimiz zaman burada yukarıda veya aşağıya indiğiniz zaman siz şey elde edebiliyorsunuz. Andesit elde edebiliyorsunuz. Ancak ona şimdi geçmektense şöyle bir etrafı sağlam bir temel atalım. Ve etrafı ona göre bir şekillendirelim. Şimdi öncelikle buradan biraz bana bir odun lazım. Ben odun diyorum. Konuşamıyorum. Taş lazım. Bu taşlardan bir furnace yapacağım. Daha sonrasında bu furnace'ın içerisine de şu şekilde bir odun kömürü, şöyle en azından bir 8 tane şöyle bir odun kömürü yapmaya başlayalım ki torch elde etmeye başlayalım. Şimdi bu millstone'un mantığı temelde şu. Zaten biliyorsunuz ki madenlerimizi elde etmemize olanak sağlayacak arkadaş. Şöyle elimize aldık. Şuradan da bir çubuk yapalım.
Daha sonrasında şuraya doğru bir genişleme yapabiliriz. Şöyle ikinciyi kazdık. 3, 4 ve 5. Yine buradan da bir 5 blok kazalım. Yani 11 olacak burası uzunluk olarak 11'e 11'lik bir alan belki de yaratabiliriz. Şöyle 4 oldu. Son olarak da şöyle 5.'yi de yapmış olduk. Şimdi 64 durability'si var. O yüzden bunu kullanmanın bir anlamı yok yani. Peki dur. Yanlış şey yapıyordum az kalsın. Şöyle direkt taş balta elde edebiliyorum. Şöyle bir sıralama yapalım. Tamam. Şöyle yaparsam sandık elde ediyorum zaten. Şöyle sandıklarımızı koyalım. Şöyle şimdilik gereksiz olan eşyalarımızı bir buraya atalım. Tabii ki saplingler dışında saplingler lazım. Şöyle şunu hemen bir büyütelim. Kıralım. Yine tekrardan şöyle biraz bundan biraz odun kazmayı başaralım. Şimdi bir an düşündüm taşındım da. Andesite şimdi yani bu bölümlere başlangıç yapabiliriz ki yoksa tıkanacağız zaten bu bölümde. İlerleyemeyeceğiz daha fazla. Bu sebepten ötürü. Şimdi şuraya bir alan açalım. Yine geçen ilk seride bak çok iyi hatırlıyorum. Şimdi her bu dünyada olmaya başlayınca yani oyunda olunca elde ettiğim şeyler vardı. Neden ona? Hatırladığım şeyler aslında ne elde ettiğim. Eski anıları hatırlamaya başladım. Yine bu yere şu an aslında birebir önceki seriyle aynı bir şey yaptık. Neden ona? Bir başlangıç yaptık. Onlara galiba böyle yaptık diye hatırlıyorum. Şimdi aşağıya doğru kazdığımız zaman F3'ümüz var biliyorsunuz ki ve biz şu anda 0 noktasındayız. Aşağıya biraz kazdığımız zaman yaklaşık olarak bir blok söylüyordu galiba da değiştirmedilerse. 20 blok yüksekliğinde bir andesit var. Onun da aşağısında 53 blok yüksekliğinde 73 oluyor lan bu. Gerçi 64 olmuyor ki. Allah Allah dur. Tamam, 55 blok yükseklik veya aşağı yani yükseklik kısmında şey var diyor. Tabi bize 0 sayıyor. 54 yani 44 blok mu aşağıya inmemiz gerekiyor? 4 blok gibi bir aşağıya inmemiz gerekiyor. Okey, o zaman hemen bir buradan değil de dur önce bir kömürlerimizi alalım. Bir kendimize torç yapalım.
Ve buraları bir aydınlatalım. Adettendir. Böyle de aydınlattık. Şimdi o zaman bir de yanımıza taş kazma alalım. İki tane. Hiç bir daha çıkmayız direkt. Andesitleri fulleriz. Şöyle 4 tane. Okey. Benim için hemencecik buradan aşağıya kazıp geliyorum. Evet ve andesit katmanına görmüş olduğunuz gibi erişmiş gelmiş olduk. Bir tane kazmamıza bedel oldu. Sadece şimdi şöyle bir yol açacağım kendime. Niye şimdi açacağımı anlayacaksınız. Bu andesitleri direkt en kolay yolla şu şekilde hop direkt 64 tane andesiti görmüş olduğunuz gibi direkt almış olduk. Şimdi bir daha sürekli aşağı inip çıkmakla uğraşmayalım. Gelmişken buradaki kazmaların hepsi ortalama olarak kırılana kadar tabii etrafı da çok karanlık bırakmamak lazım. Şöyle ve şöyle. Buradaki şu torç değildi, bu değil. Öbürü fazlalık. Aha da şu. Onu da şöyle koyalım. Hadi böyle olsun. Tabi açlığımız çok büyük bir ölçüde ölmüş durumda. Hatta ve hatta şu an açlıktan ilk ölümümüzü de birazdan gerçekleştireceğiz. Evet. Şimdi dur, ben nereden geldim? Nereden geldim ve nerelere gidiyorum? Şöyle yukarıya doğru bir kaçmaya çalışalım. Bize başlangıçta hiç mi bir şey vermiyorsun ya? Yemek memek. Evet, gerçekten de vermiyor. Bizi şeye bıraktı. Açlığa bıraktı. Şimdi yukarıya çıkalım bir. Hem de yolda görmüş olun. Bu kazdığımız merdiveni. Oy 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 oy. İnsan özlüyor. Şimdi inşallah bitecek son 10 blok. Buraları daha sonrasında çok çok daha güzel, rahat erişimi olan yerlere çeviririz. Şimdi bir tane elmamız vardı. O bir tane elmamızı tam olarak bir yiyelim. Şimdi daha sonrasında bize Polished Andesite lazımdı. Millstone yapmak için. Aha da hop, sen değil sen. Evet ve Cogwheel lazım. Cogwheel için Ha, Cogwheel için de düğmeli olanı kullanacağız. Ben uzun süre düğmeli olanı kullanmadığım için bir garipsedim. Anlık olarak. Yok, sen de mi şey istiyorsun? Aynen, tamam. O zaman şöyle biraz daha yapacağız. Okey. Ne eksik? Odun eksik. Odunu da hemen koyalım şöyle ve millstone'umuzu yaptık. Evet, başka bir de cogwheel lazımdı. Onu yaptık. Son olarak da hand crank kaldı. Hand crank dedik şöyle ve şöyle miydi? Yok, ben çok sallamalı hatırlıyorum. Yok, doğru hatırlıyormuşum. Sadece odun ve rod koyacakmışım. Okey, hatta tam olarak da yetecek miktar kadar elimizde mevcut. Şöyle ve şöyle. Şimdi bir yemek sıkıntısını biz nasıl çözeceğiz? Onu bir düşünmek lazım. Belki buradan verir. Yok, Ender Chest verdi. Enteresan bir şekilde fena olmayan bir ödül verdi. Şimdi Iron, Zinc ve kömür elde etmemizi istiyor burada. Peki bunu nasıl elde edeceğiz sorusunun cevabı da bu millstone içerisine gravel atarak direkt elde ediyoruz. Şimdi bize ilk başta şu an tabii Vein Miner'ı kullanamıyoruz çünkü karnımız aç. Bu sebepten ötürü şuradan bir fakir usulü bir elma düşürmeye çalışalım. Evet, ne hikmetse ne güzel de hiç düşmedi. O zaman farklı bir yöntemde ilerleyelim. Skyblock bug'ları avantajı. Ha bak, Crook'la alınca gördün mü? Geldi. Demek ki Crook'la halletmemiz gerekiyormuş. Bunu da öğrenmiş olduk. Şimdi öncelikle bir sistemimizi kuralım. Onu da nasıl kuralım? Şuraya kuralım. Şöyle tam olarak şuraya bir alan açalım. Tamam. Daha sonrasında şuraya bir millstone'umuzu koyalım. Daha sonrasına yanına bir tane cogwheel ve üstüne de şöyle handcrank. Bakın şöyle çevirdiğim zaman bu arkadaşın dönmeye başladığını görebiliyorsunuz. Şimdi bu cobblestone'ları şu şekilde compressed hale getirebiliyoruz. Ancak şöyle bir handikapımız var. Ben bunu direkt çevirebiliyor muyum? Tamam, tamam. O başka bir şey için. Okey. Tamam. Şu şekilde direkt daha hızlı bir yöntemle ben gravel elde edebiliyorum. Yine bu aynı şey. Sand ve işte toprak, sand, dust için, hepsi için evrensel, işlevsel bir kural. Tabi bu hand crank'in en büyük sıkıntısı görmüş olduğunuz gibi açlık barımızdan bir tık şu anki başlangıç seviyesinde olmamıza rağmen bir tık hızlı ilerletiyor. Şöyle gördüğünüz gibi zinc, iron ve kömürü de elde etmeye başlamış olduk ve o görevimizi de başarılı bir şekilde bitirmiş olduk. Ödülümüzü alalım. Ne verdi? Building Gadget verdi. Oo, güzel, enteresan. İki tane de chest vermiş bu arada. Bu şeylerden güzel ödüller çıkabiliyor. Neden ona görevlerin ödüllerinden, rastgele ödüllerinden gayet ortaya güzel ödüller çıkabiliyor. Şöyle envanterimizi bir boşaltalım. Şuraya bir tamamen boş kalsın. Şimdi benim içerisinde bunun şey var mı? Var, tamam. Gravel'la içerisinde. Bunu bir döndürmem lazım. Peki bir sonraki görevlerimiz kısmına geldiğimiz zaman burada görmüş olduğunuz gibi su elde etmemizi istiyor. Peki benim ha okey, bir cauldron yapmamızı istiyor. Cauldron yapmak için zaten bize minimumda 7 tane demir lazım. Kova yapmak için de zaten bize 6 tane, yani 13 tane demire ihtiyacımız var. O zaman ben hemen hızlıca buradaki millstone'u bir elekten geçirip hemen tekrardan buraya geleyim. Evet ve 15 tane demir elde ettim. Daha doğrusu burada zaten 2 tane daha vardı. Zaten bize bir tane kova lazım. Orada bir yanlış hesap yaptım. Ve dedim ki bize 14 tane lazım. Aslında yine her türlü yetiyor da 2 kova yaparız. Şimdi ilk amacımız aslında suyu elde ettikten sonra hemencecik bir burada görev olarak yok ancak hani zaten görevler burada sadece oyunun ilerleyişi için hemencik bir water well yapmaya başlamamız lazım. Water well yapmamız için bizim Andesite Alloy'a geçmemiz lazım. Andesite Alloy'a geçmek için de zaten bizim ya demire ya da zinc'e ihtiyacımız var. Burada zinc daha mantıklı bir hale geliyor. Çünkü zaten zinc'i, yani çinkoyu Türkçesiyle merak ediyorsanız sadece Andesite Alloy yapımında kullanıyoruz ve hani yani Create'in eşyalarını yapmakta kullanıyoruz. Başka bir madensi olarak bize lazım olan bir arkadaş değil. Şimdi burada hızlıca bir furnace zaten bize ileride yetmeyecek. O yüzden ben hemen buraya ikinciyi koymakla bir devam edelim ve buraya bir tane zinc zaten bize çıksa yeterli. Hemencecik bunu bir otomasyon haline getirmeye başlayalım. En azından bu arkadaşı Millstone'u otomatik hale getirelim. Onun için zaten ilk create enerji kaynağımızı da elde edelim. Çok devrik bir cümle oldu, farkındayım ama ve lakin pek de sıkıntı olacağını pek düşünmüyorum size. Andesite alloy'umuzu yaptık. Şöyle shaft'ımızı yaptık. Daha sonrasında hemen 8 tane odunumuzu aldık ve buraya shaft'ı koyduk ve bunu waterwell'e çevirdik. Ah, görevi varmış. Neredeymiş acaba? Ha, create diye görev sekmesi varmış. Ödülümüzü alalım. Ender Tank verdi. Ulan ne döşüyorsun be bize be.
Bol keseden dağıtıyor vallahi. Başlangıç diye mi bilmiyorum ama güzel kıyaklar geçiyor. İleride işimize yarayabilecek şeyler en azından şey yapıyor, veriyor oyun bize. Şöyle bu şekilde koyacağım. Burayı kırmayacağım çünkü suyun akması gerekiyor. Biliyorsunuz ki. Şimdi zaten burada da yeteri kadar demirimiz olmuştu. Hemencik bir tane kaldırım yapalım. Şimdi oyun bize diyor ki sen bunun içerisine eğer sapling koyarsan bu şekilde su elde edersin diyor. Ve doğru da söylüyor. Şimdi şurayı da bir açalım. Şuraya da bir sınırsız su kaynağımızı yapalım. Bir daha su yapmakla uğraşmayalım. Şöyle 1, 2, 3. Yani gayet de aslında basit bir üretimi var. Şimdi bunu aldım ve buraya koydum. Ha, tabii yanlış bir hesaplaması var burada. Dur. Süreç kaydı. Şurayı kazacağız. Bir de. Ama orayı kazarsak neyse dur. O zaman suyu buradan akıtacağız. Şuraları bir kapatalım öncelikle. Şöyle değil. Şöyle. Heh, tamam. <laughs> Çok düşündüm. Koyduk bunu böyle. Şurasının açık olması lazım bak. Karıştırıyoruz. Karıştırmalara başladık bile. Daha dur. Bismillah. İlk bölüm, ilk macera dedik. Evet, şu an görmüş olduğunuz gibi bu arkadaş otomatik bir şekilde yavaşçacık da olsa en azından hiçbir enerji harcamayarak bunu döndürmeye başladı. Zaten bunu biz biraz döndürmeye kalkışırsak bu tam size kırılır diyecektim ve kırıldı. Uygulamalı bir eğitim oldu. Şimdi son olarak da lavımızı elde edelim. Şu şekilde Getting Start kısmına gelelim. Ödülümüzü alalım. Yine Gold Pack Server olan verme. Fire Plow lazım şimdi bize. Bu arkadaş şu aslında şey olarak düşünebilirsiniz. Şimdi göstereceğim. Yani kamp ateşi gibi düşünebilirsiniz. Şöyle bir bloğa odaklandım ve sağa basılı tutuyorum. Şu şekilde ve görmüş olduğunuz gibi buradan lav üretebiliyorum. Şimdi en son aşama olarak burada Cobblestone Generator kısmında bu bölümlük bitirelim. Efendim teşekkür ederim buraya kadar izlediğiniz için. Yepyeni bir solukla yepyeni bir seriye başladık. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Umarım ki video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve seri takip etmek isterseniz de kanalıma abone olmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videoya kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere ve hoşça kalın.